İstanbul Fenerbahçe Stadında seyirci desteği büyük. İlker. Ceza sahasında Boliç'e gelirse gol tehlikesi. Boliç ceza sahasında geriye bıraktı. Okocha'nın önüne gelmiyor top. Ceza sahasında Kostadinov gol pozisyonu. Kostadinov vuruşunu yaptı, kaleciden döndü. İkinci pozisyon yanağlarda. Mutlak gol pozisyonu. Kostadinov topu ağlara yollayamıyor. Maçın şu ana kadar gelişen en önemli pozisyonu. Topun başında Okocha. Köşe atışını kullandı Fenerbahçe. Penaltı noktası üzerine Uche vurdu kafayı, yine Konsel. Ceza sahasında karambol. Top yine ağlara gitmiyor. Atak devam ediyor. Okocha ortaladı. Ceza sahasında penaltı itirazları. Oyun devam ediyor. Ve güvenli bir hareketle topu kornere yolladı. İşte az önceki pozisyonun gelişimi. Uche'nin kafa vuruşu Konsel'den döndü. Ceza sahasında karambol. Kemalettin indirdi kafayla, bir karambol daha. Högh vurdu. Top ağlara gidiyor mu? Hayır. Mutlak bir gol pozisyonu daha. Högh o bölgelerde kale önünde topla çok iyi buluşuyor ama şans bir türlü bizden yana değil bu akşam. Ceza sahası içerisinde Högh ikinci kez böylesine bir karambolle topla kale alanında gol bölgesinde buluştu ama topu ağlara yollayamadı. Boliç bırakmadı Boliç'e Kostadinov. Şimdi Okocha yine derinlemesine bir pas. Ceza sahasında Kostadinov gol pozisyonu, kaleci Konsel çıktı kalesinden ve pozisyona izin vermedi. Gole izin vermedi Konsel. Açıyı kapattı Kostadinov'un pozisyonunda. Rakibin üstüne üstüne gitti, sıyrıldı. Ceza sahasında Boliç. Ortada Kostadinov boş. Boliç gol pozisyonu. Boliç yerde. Hakeme bakıyorum. Hiçbir tepki yok hakemde. Ve hakem Sandor Pul ilk kırk beş dakikanın son düdüğünü çalıyor sevgili seyirciler. Ve ikinci kırk beş dakika başladı. Okocha. Fenerbahçe tribünlerindeki yer yer muhteşem görüntüler şu anda ekranlarınıza geliyor. Kostadinov kale sahası içinde. Okocha kullandı. Kostadinov yükseldi, vuramadı. Evet, top onun önünde. Karambol. Geriye doğru açılan top. Mutlak bir pozisyondan daha sonuç alamadı. Rapidlilerin barajı kalabalık. Beşli bir set oluşturdular. Şimdi altı oldu. Topun başında Okocha. Vuruşunu yaptı. Sert vurdu kalecinin üstüne. Okocha. Okocha. Sol tarafta Mustafa top istiyor. Top hala Okocha'da. Şut pozisyonu. Okocha'nın vuruşu out. Okocha zorluyor. Ceza sahası dışından şutlar atıyor ama bir türlü kaleyi tutmuyor toplar. İşte bir kez daha izliyoruz. Şimdi işaretini verecek. Topa doğru ya Okocha ya Boliç gelecek, vuracak. Gol mü olacak? Okocha geldi. Vuruşunu yaptı. Kalecinin üstüne. Kaleci Konsel'in üstüne.
Erol arkadaşlarının ceza sahası dışındaki dağılımına baktı. Ortasını yaptı. Yakın direğe doğru. Gol pozisyonu. Top ağlara gidiyor. Gol! Top ağlarda gol! Fenerbahçe bir sıfır öne geçiyor. Hög birçok pozisyon yakalamıştı, topu ağlara yolluyor. Fenerbahçe aradığı golü yetmiş beş dakika sonra buldu ve bir sıfır öndeyiz. Maçın başından beri, ilk dakikasından beri golü aradı Fenerbahçe. Yine baktım, ceza sahası içinde karambol oldu. Rapidliler yine uzaklaştırıyorlardı az kalsın ama Hög geldi. O bölgede topa dokundu ve Fenerbahçe stadında muhteşem bir tablo var şu anda. Son on beş dakika. Fenerbahçe bir, Rapid Wien sıfır, gol Hög dakika yetmiş beş. İşte bir kez daha izliyoruz. Erol ortasını yaptı. Artık o kadar strese binmişti ki oyun sevgili seyirciler. Bir türlü golü bulamıyorduk. Uçe'nin büyük katkısı var. Direğe çarpan topu Hög tamamladı. O karambolde, o heyecanın doruk noktaya çıktığı anda biz de heyecanlı bekleyiş içerisinde topun ağlara gittiğini gördük ve o kadar rahatladık ki bir sıfır öndeyiz. Arzuladığımız, aradığımız, hak ettiğimiz golü sonunda bulduk Hög'le. Fenerbahçe bir sıfır önde Rapid karşısında ve farkı arttırabilir mi bundan sonra? Fenerbahçe bu maçı kazanırsa puanını yediye yükseltecek. Manchester United Juventus'e yenilirse Fenerbahçe bitime bir hafta kala Şampiyonlar Ligi'nde grupta ikinci sıraya yükselecek. İşte Fenerbahçe tribünlerinin sevinci. Onlar da bu karşılaşmada o muhteşem desteklerini esirgemediler Fenerbahçe'den ama Kemalettin'e Kostadinov, Boliç ikilisi yine top istiyor ileride. Kemalettin baktı Kostadinov'un önüne. Ceza sahasında Kostadinov. At bunu Kostadinov. Kaleci Konsel. Aman Kostadinov, bunu at. Hakem Sandor Kul doksan dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor. Maçın skoru gururla söylüyoruz. Fenerbahçe bir, Rapid Wien sıfır. İşte golün sahibi, maçın kahramanı Jesse Högh.